Hazır olun. Tarih, bilim, sanat, bilgini konuşturma vakti. 2025 KPSS'de vatandaşlık alanından kaç soru çıkması beklenmektedir? 6 soru, 9 soru, 12 soru, 15 soru. Doğru cevap 9 soru. Türk vatandaşlığını doğumla kazanmanın temel koşulu nedir? Türkiye'de doğmuş olmak, anne veya babadan en az birinin Türk vatandaşı olması, babanın Türk vatandaşı olması, doğum sonrası 5 yıl ikamet. Doğru cevap. Anne veya babadan en az birinin Türk vatandaşı olması. Hangi uluslararası örgüt Dünya Kültür Mirası listelerini yayınlar? UNICEF, WHO, UNESCO, IMF. Doğru cevap. UNESCO. 2025'te Ay'a insanlı iniş planlayan NASA projesinin adı nedir? Apollo 18, Artemis 3, Lunar Gateway, Ares 5. Doğru cevap. Artemis 3. Türkiye'nin en uzun kara sınırı hangi ülke iledir? İran, Irak, Suriye, Bulgaristan. Doğru cevap. Suriye. KPSS vatandaşlık sorularında en çok çıkan konu hangisidir? Türk Anayasa Tarihi, İdare Hukuku, Uluslararası Kuruluşlar, Temel Hak ve Hürriyetler. Doğru cevap. İdare hukuku. DNA'nın yapısında bulunan baz eşleşmeleri hangisinde doğru verilmiştir? Adenin guanin, timin sitozin, adenin timin, guanin sitozin. Doğru cevap. Adenin timin. Montreux Boğazlar Sözleşmesi hangi yıl imzalanmıştır? 1923, 1936, 1945, 1952.
Doğru cevap 1936. Türkiye'nin ilk kadın tıp doktoru kimdir? Halide Edip Adıvar, Safiye Ali, Sabiha Gökçen, Afet İnan. Doğru cevap Safiye Ali. 2025'te Brezilya'da düzenlenecek COP30 iklim zirvesinin ana gündemi nedir? Orman yangınları, okyanus kirliliği, karbon salınımı azaltma, nükleer enerji dönüşümü. Doğru cevap karbon salınımı azaltma. TBMM'nin ara verme süresi en fazla kaç gündür? 30 gün, 60 gün, 90 gün, 120 gün. Doğru cevap 90 gün. Hangi element kanın oksijen taşıma kapasitesini belirler? Kalsiyum, demir, potasyum, sodyum. Doğru cevap demir. Türkiye'ye vizesiz seyahat edebilen ülke vatandaşları hangi kurumun listesine göre belirlenir? Birleşmiş Milletler, Avrupa Birliği, Dışişleri Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı. Doğru cevap Dışişleri Bakanlığı. KPSS ön lisans sınavında genel yetenek bölümü kaç sorudan oluşur? 40 soru, 50 soru, 70 soru, 70 soru. Doğru cevap 60 soru. İnsan Beyni Projesi kapsamında 2025'te faaliyete geçecek süper bilgisayarın adı nedir? Cerberus, Atlas, Jüpiter, Gaia. Doğru cevap Jüpiter. Cumhurbaşkanının tek başına yapabileceği işlem hangisidir? Anayasa değişikliğini onaylamak, savaş ilan etmek, bakanları atamak, OHAL ilan etmek. Doğru cevap bakanları atamak. Hangi gezegen gaz devi kategorisine girmez? Jüpiter, Neptün, Satürn, Mars.
Doğru cevap, Mars. Türkiye'nin en batıdaki ili hangisidir? İzmir, Çanakkale, Edirne, Tekirdağ. Doğru cevap, Çanakkale. 2025 KPSS için önerilen Vatandaşlığın Pusulası kitabının yazarı kimdir? Ramazan Yetkin, Bayram Meral, İsmail Adıgüzel, Erdal Kesekler. Doğru cevap, İsmail Adıgüzel. Hac organizasyonunda görevli sağlık personeli sınavını hangi kurum düzenler? Sağlık Bakanlığı, Türk Kızılayı, Diyanet İşleri Başkanlığı, Yüksek Sağlık Şurası. Doğru cevap, Diyanet İşleri Başkanlığı. Işığınız hiç sönmesin. Yeni testlerde görüşmek üzere. Bugünlük bu kadar. Öğrendiklerinizi pekiştirin, yarın daha güçlü dönün. Görüşmek üzere.